Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. Arkadaşlar bizim A yüz bire dokuz Mayıs'ın ürünleri erkenden gelmiş. Hepsini size erken erken göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel, en güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Anneler Günü'ne özel çok güzel ürünler gelmiş A yüz bire. Umarım siz de keyifle izlersiniz. E, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. dokuz Mayıs ürünlerinden yeni ürünler bulduk. Şunlar mesela sekiz yüz C C saklama kapları Love'ın kırk dokuz doksanmış.
Bak şöyle sarı renkte var. Bunlar hepsi dokuz Mayıs'a gelecek ürünlerden arkadaşlar. Biz erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Bak şöyle pembe şeyli de var.
Hı hı.
Pembe de, e, renkli.
Şunlar var, sırayla gidelim buraya ondan.
Sırayla gidelim. Bak kavanozlar var. bin C C altın pembeymiş bunlar. otuz dokuz doksan. Şunun güzelliğine bak.
Çok güzelmiş.
Çok güzel.
İki rengi var işte, şu da altın olan.
Hı, bu da altın olan. Bunlar zaten e, böyle anneler gününe özel sanırım.
Hı hı.
Yeni gelmiş.
dokuz Mayıs ürünleri.
Aha, yeni gelmiş bunlar. Bak şunları gösterelim. Şu da kapaklı şişe bin iki yüz C C altmış dört doksan. Bak şöyle ne tatlı renkleri var.
Bir de pembesi var.
Bak bir de süslemişler.
Hı hı.
Paket yapar gibi ne güzel.
Love'ın. Bunların hepsi Love'ın ürünleri.
Love'ın. Love'ın ürünleri. Çok kaliteli bunlar. Bak şu var, kavanoz var.
bin dört yüz C C.
Altın pembeymiş. kırk dokuz doksan. Bak ne güzel. Bunun bir de beyaz rengi var. Bak şöyle tek tek teker teker gösterelim size.
Şöyle bardaklara geçelim. Love'ın.
Aa, şahane.
Bunlar da yeni. Hepsi yeni buraya ondakilerin.
Hepsi yeni arkadaşlar. yirmi dokuz doksan. Cennete düştük gene. Bak şöyle harika ürünler. Bayıldım bunlara bak. Şöyle çok güzel bardaklar.
Evet.
yirmi dokuz doksan.
Küçükleri var. üç yüz yirmi beş C C.
Bunlar da yirmi dört doksan. Bunlar biraz daha uygun. Şöyle.
Boy olarak da biraz daha kısalar.
Aynen.
Bak şu çerezlikler de çok güzel.
Ay bunlara da bayıldım. Bunlar da Dove'ın ürünü. Bak kaliteli.
Hı hı.
yirmi altı lira elli kuruş. iki yüz altmış C C'ymiş. Şöyle. Şunlara bak, şunlara ne güzel yapmışlar, süslemişler. Şunlar var, saklama kabı iki yüz kırk C C, e, on dokuz doksan. Bunlar da altın pembe diye geçiyor. Şunlar da altın sarı.
Hı hı.
Ne güzelmiş. Bayıldım, bu saklama kapları güzel oluyor. Biz kullanıyoruz bunlardan.
Çok güzel oluyor, evet.
Çok kullanışlı bunlar.
Şunlar var bir de anne. üç yüz seksen C C otuz iki buçuk.
Bunlar bak onlardan az kalmış. Almışlar onları.
Evet, iki tane kalmış, bakar mısınız?
Evet.
Bir tane şöyle pembesinden var. Bir tane de şöyle altın çiçeklisinden var.
Güzelmiş.
Şu üst kattakilere bakalım mı?
Bakalım. Şuradan başlayalım.
Dur. Hı.
Bak şunlar var. Bunlar on dokuz doksan.
Kahve yanı bardaklar.
Hmm, bir de şunu göstereyim.
İndirsen aşağı, yukarıda parlıyor da. Heh, şöyle evet, böyle.
Tamam tamam şöyle.
Böyle iyi.
Bak şöyle göstereyim. Yukarıdan anlaşılmıyor desenleri.
Hı hı. Şunlar var arkadaşlar. Bunlar da yirmi dokuz doksanmış. Altın pembe, yine iki çeşidi var.
Bu da altın sarısı. Bayıldım bu ürünlere. Öyle güzel ki tam böyle anneler gününe konsept, konsept, anneler günü konsept, konsepti yani.
dört yüz doksan cc.
Aha, çok güzel.
Şunlar var.
Konsepti.
Bunlar da üç yüz altmış olur öyle şeyler.
Söyleyemedim de. Heh, heh.
üç yüz altmış cc
Bunların fiyatı da yirmi dört doksan.
doksan.
Bunlar daha uygun. Şu boyları kısa olanlar bir tık daha uygun.
Hı hı. Şunlar var anne. Gel sırayla devam edelim.
Güzel.
Bunlar böyle tatlı kasesiymiş. Bunlar dondurmalık falan da olur yani.
Ben bu, biz bunları arıyorduk vallahi, sonunda bulduk. Çok güzel bunlar. Yeni ürünler. Çok.
iki yüz kırk cc on dokuz doksan.
Fiyatı da on dokuz doksan. Bunlar daha uygun bak.
Hı hı.
Şunları söyleyelim bir de.
Böyle şöyle kulplu bardaklar var. Bunlara da bakalım. Şöyle. Bunlar da yine arkadaşlar iki yüz elli cc'ymiş. yirmi dört doksan.
yirmi dört doksan. Bak şu altın şey. Şu da pembe. Ee, şöyle bak. Şurada da bir şey var.
Bölmeli servis tabağı Paşa Bahçe'nin
Bak bu da yeni ürünlerden. Şöyle bir gösterelim.
altmış dört doksanmış.
Ee, fiyatı da o şekilde. Şöyle bir gösterelim. Bak şöyle.
Hı.
Göster.
Bu şekilde.
Tamam, şöyle koyalım yere.
Bak şöyle şekerlikler var. Bunlar da Love'ın iki yüz seksen beş cc otuz dokuz doksan. Ay ne kadar güzel şeyler var.
Tamam, onlara da bakalım.
Hı hı.
Çok güzel şeyler gelmiş vallahi. Bunlar mı?
Evet evet. Oh.
Dur ben çıkartayım da. Nasıl çıkartacağım şöyle. Hı, şu. Küçükmüş zaten. Şöyle çıkartırız kolay.
Aynen. Zaten iki yüz seksen beş cc olduğu için küçük yani.
Hı hı, küçük küçük. Şöyle bir bakalım.
Onu ben tutayım.
Ben şunu tut. Ben de şu altını bulayım. Bak şöyle.
Hı. Şuraya koyabilirsin. Şunun üstüne.
Şöyle, şöyle koy.
Aa, çok güzelmiş. Bakar mısınız?
Çok güzel.
Şu elime de alayım.
Allah. Koymadan çek onu, ne çekeceksen.
Hı hı. Tamam.
Güzel.
Resmini de çekerim şimdi. Setleri var. Bunlar da yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam. Buna şuna bakalım.
altı kişilik on iki parça.
Şundan doğru başlayalım.
Hı hı.
Bak bu da altın sarısı. Altın sarısı. Ne güzelmiş ya.
Şöyle yapalım.
Baksana şöyle. Dur ben göstereyim.
Heh. Alayım ben elimi.
Al.
Dur.
Onun pembesini de göstereceğim size. Altın pembesini.
Önce şöyle göstereyim.
Şuna da bir bakalım.
Bu da pembe rengi.
Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Çok güzel. Baksana.
Pembenin tonuna bittim.
Çok tatlı. Daha canlı duruyor.
Şöyle göstereyim size de.
Çok güzel. Bunlar da dokuz Mayıs, dokuz Mayıs'ta gelecek ürünlerden kayık tabak.
yirmi altı santim.
altmış dört doksan. Bak bunlar da çok güzel. Bak yeni gelecek ürünlerden.
Başka deseni var mı?
Bakalım.
Ay nasıl bakacağız? Yok yok.
Bakarız şöyle.
İki desen. Bak şöyle iki renkli.
Hı hı. Bak onların küçükleri de var. Bunlar da yine yeni gelecek ürünlerden yirmi dokuz doksan.
Hı hı. Bunlar dokuz Mayıs ürünleri.
Var mı başka desen?
Yok.
Hepsi sarı mı? Aa.
Hepsi bu kadar işte. Yeşil.
Tamam, onların böyle pasta tabakları da var. kırk dört doksan.
Ay bunlar güzel ama bunların çeşidi var. Dur. Bak. Şöyle bir de güllü var.
Aa, güzelmiş ha.
Bunlar dokuz Mayıs ürünleri bak.
yirmi santim bu arada yepyeni ürünler. Bunların kupaları da gelmiş Keramika'nın otuz dokuz doksan.
Yepyeni güzel. otuz. Aa, takım olarak harika baksana.
Şunların.
Evet evet onların şeyi takımı. Şöyle. Kare tepsisi var arkadaşlar. dört bin yüz C C. Bunun fiyatı da
yüz altmış dokuz lira, bu da yeni.
bak bu da yeni. Ne güzel kare. Baksana. Kare şeklinde.
Yeni arkadaşlar dokuz Mayıs'ın ürünleri. Paşabahçe'nin altılı kasesi yüz on dokuz lira. Ay bunlar ne kadar güzelmiş.
Bak çok güzel. Bay, bayıldım.
Tam böyle tatlı koymalık.
Böyle küçük de değil, büyük de değil. Şekillerine bayıldım. Çok güzel. Paşabahçe'nin ürünü bir de. E, kare şeklinde cam kavanoz, borosilikat elli dokuz doksan bunların fiyatı da. Şöyle. Çok da güzel baksana. Bunlar da yeni gelecek dokuz Mayıs ürünleri. Şunlar.
Onları söyle. Onlar da bu, bugünün ürünleri.
Heh. Bunlar da bambu kapaklı desenli.
Yani bu haftanın ürünleri.
Hı hı. Borosilikat kupa iki yüz milimmiş. O, zaten fiyatını söyledim. Bak şöyle A harfi var. B harfi var.
Hı hı.
Bu sefer değişik geldi.
Ha bak şunlar yeni anne.
Evet evet. Bak onları ben de az önce gördüm.
seksen dokuz doksan e, şey kesim panosu seti yeni gelecek ürünlerden üçlü.
Evet dokuz Mayıs'ın ürünleri.
Hı hı. Evet.
Çok da güzel alınabilir yani.
Boyutları falan da ideal bence.
Bence de bak küçüğü var, ortancısı var, büyüğü var. Üç parça bu tepsiler.
Bunlar anneler gününe özel gelmiş değil mi?
Evet. Baksana anneler gününe özel tabii. Resminden belli. Bak şunlar. Onların bir küçükleri de vardır. Onları da gösterelim.
Aa şöyle dikdörtgen var.
Dikdörtgen. Şunları gösterelim bir de.
Koyalım.
Hı, bak. Şöyle. Şunlar da çok güzel baksana. Şöyle bak bir de bu var.
Aa bu çok güzelmiş.
Şundan şu farklı.
Şöyle kutular var. Bunlar da elli liraymış.
Ne güzel kutular gelmiş. Bak bunların hepsi anneler gününe özel kutular. Onların farklı modelleri de var. Dur onları da gösterelim. Bak şunlar. Bir de şu limonlu. Bak şu da çok güzel, gördün mü?
Hı hı. Şu şeyler var. Bunlar ikili galiba değil mi bunlar?
Bunlar ikili ikili herhalde ya.
Bunları bilmiyorum, tekli mi ikili.
İkili.
Geçen baktığımızda ikisi bir aradaydı da burada açmışlar.
Burada açmışlar. O, orada anlayamadım ben.
Bilemiyorum yani.
Bunlar da elli T L. İkisi ellidir bunun.
Hı hı.
İkili bıçaklar var arkadaşlar. Bunlar e, karma şef ve ekmek bıçağı.
Şu şu. yirmi dört doksan değil mi?
Hı hı. Şu işte. Bu şef bıçağı.
Aa bilmiyorum.
Büyük. Şunlar da ikililer de elli dokuz doksan.
Hı hı.
Şunları gösterelim. Bak şöyle. Kutuyu da aldım ya. Bak şöyle. Bir de onun Mavisi de var. Bak. Şöyle.
Güzelmiş.
Çok güzel. Bak. Şöyle bir sürü çeşit var. Şu biraz daha büyük.
Şöyle meyve bıçak seti var. Bu da altmış liraymış.
Ha, o da altmış lira. Bak bir sürü. altı tane mi ne var onda? Değil mi?
Hı hı.
Baksana. Dur bakayım.
altı tane var.
Ha, şöyle farklı renkleri de var. Bak mavi. Bunu zaten gösterdim.
Hı hı.
Tamam. Bunlar da yeni sanırım.
Şu tepsiler de otuz beş lira mı? Yok. yüz lira mı? Melamin yuvarlak tepsi kırk lira.
kırk lira. kırk.
Hı hı.
Bak. Şu güzelmiş o elimdeki. Bu da anneler gününe özel.
Evet.
Şu çünkü şu kutulara benziyor. Bak.
Yani bilmiyorum.
Şu tabak pek benzemiyor ama işte andırıyor.
<laughs> Pek benzemiyor anne.
Hmm. Kalın taban sandalet terlikler altmış dokuz doksan. Şunlar.
Onlar çocuk terliği.
Bunlar çocuk terliği mi?
Fiyatı yüz on dokuz lira kadın var.
Ha, ha, yüz on.
yüz on dokuz lira.
Şu var bak ne kadar güzel. Şöyle var. Bir de şu pembeleri göstereyim. Bak ne tatlılar. Şöyle bu şekilde.
Kollu uzun pijama takımı iki yüz on dokuz liraymış bu da.
Şöyle bak. Kısa kollu şöyle.
Bebek zıbınları kırk lira.
Bunlar da dokuz Mayıs ürünlerinden otuz iki buçuk lira. Bak şunlar. Şöyle. Ne güzel ama değil mi? Saklama kabı. M, M box yazıyor.
Hı hı.
Kaç litreymiş bu? bin yedi yüz milim. Şöyle farklı e, renklerde bulunuyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bunu da aynı markadan. Üçlü kare saklama kapları kırk beş lira bak.
kırk beş lira.
Şöyle şunu bir göstereyim ben de. Değil mi?
Hı hı.
Şeklini. Şu siyahlara bir bakalım. Bak şöyle. Bak. Şunlar çok güzel baksana.
Evet çok güzelmiş.
Şöyle üçlü. Üçlü bir şekilde. Şu karma ahşap ürünler var. yirmi dokuz doksan bunların da fiyatı. Şöyle bak. Havan var. Başka ne var? Şu üçlü kaşık setleri var. Oklava var. Bak oklavayı da buldum. Çok güzelmiş. Bunlar böyle çeşitler bol. Hepsi yeni gelecek ürünlerden.
Şu French pressler var. Bunlar da yetmiş dokuz doksanmış. üç yüz elli C C.
Bak ne kadar güzel. Harika ürünler gelmiş.
Şunu göster ama bunun fiyatı yok.
Yine de, gene de gösterelim.
Koymamışlar daha. Yeni ürün. Yeni gelecek ürünler var.
Yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. O yüzden fiyat yok. Yoksa size fiyatını bulurduk. Bak şöyle. Ne kadar güzel bir ürün. Pırıl pırıl yepyeni. Ee, servis tabağı var. Markası şu şekildeymiş.
Arda cam.
Heh. yüz doksan dokuz lira. Bir de buna bakalım. Şöyle.
Bak. Şöyle bir ürün. Şöyle set.
Güzelmiş.
Çok güzel ya. Baksana. Harika güzel bir ürün.
Takı organizeri var.
Buna bir bakalım. Bak bu da.
üç yüz yirmi dokuz lira.
Ha, şöyle bir bakalım. Şöyle bak. Bak ne güzel bir ürün.
Evet, güzelmiş.
Şöyle. Şuralara takıları koyuyorsunuz. Şuraya, şuralarda şöyle yüzükleri şöyle.
Şuralarda yüzükleri.
Güzel bir ürünmüş. Şöyle bak, kapattım. Askılıklar var. Bunlar da yirmi dört doksan altılı. Şöyle güzel askılıklar. Şöyle bir bakalım. Heh. Kilimin söyleyeyim. yüze yüz elli santimmiş ölçüleri. yüz yetmiş dokuz lira bu kilimin fiyatı. Şöyle bak, rengi de güzel. Dokusu da çok güzel. Bu şekilde.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Şu yüz altmış dokuz lira.
Bir de ona bakalım.
Paşa Bahçe'nin kapaksız ayaklı servis tabağı.
Tamam. Şöyle bir bakalım. Nasılmış, kutuyu bir açalım. Şöyle nasıl olduğunu. Ne güzel kokuyor, mis gibi.
Evet.
Yeni ürün ya. <laughs> Böyle güzel bir koku geldi burnuma. Mukavva kutusu.
Aynen. Şöyle gösterelim.
Şöyle. Son servis gereçleri var. Bunların adetleri de
elli dokuz doksan.
elli dokuz doksan. Nasıl göstereceğim?
Çıkmıyor mu?
Zor bunları çıkarmak, çıkıyor da. Ay. Tepede ya.
Hı hı.
Şöyle. Bak şöyle farklı renkleri de var. Çıkartmaya hepsini gerek yok. Bir dakika dur. Şöyle. Tekrar koyarım yerine. Bak şöyle şu rengi var. Şöyle var.
Hı hı, gördük.
Çıkartayım mı grilerini de?
Yok yok gördük ya.
Şöyle bir tane de gri çıkartayım dur. Tekrar koyarım yerine. Bunlar zor çünkü. Çıkarması etmesi de zor da olsa yapacağız. Bak şunlar.
Şöyle.
Başka varsa başka model de çıkartayım. Ne var başka?
Yok, dört model var zaten.
Heh, tamam, size gösterelim. Şöyle. Bak bunlar e, yirmi yedi buçuk lira.
yirmi yedi buçuk.
Bunlar şey ya, böyle saklama kabı gibi, kavanoz gibi.
Saklama kabı gibi. Kavanoz gibi.
Evet evet, gayet güzel ürünler. Şunlar por, porsiyonluk güveç set altılı altmış dokuz doksan. Şöyle bir gösterelim size. altı adet, gayet de güzel. Güzel yemek olur bunlarda. Şunlar neymiş?
Gece lambası.
Hmm, kırk dört doksan. Bak bunlar da yeni gelmiş. Şunlar.
Mataralar var elli dört doksan. Bu yirmi dokuz.
Tamam şunu, şu, tamam şunu göstereyim. elli dört doksan. Bak şunlar. Şöyle çeşitleri de var. Pembesi var. Şunlar var. Su matarası yedi yüz elli milim yirmi dokuz doksan. Bak şunların şöyle renkleri de var. Şöyle şunları da göstereyim.
Sporcu matarası var. Bunlar da yüz elli dokuz liraymış. yedi yüz elli mililitre.
Hmm. Şöyle bak. Bunlar da bu şekil. Şöyle farklı renkleri de var arkada.
Şunlar var. Şunlar da çelik termos bardak iki yüz yetmiş dokuz lira.
Neyse şöyle.
Çıkmıyor. <laughs> Tamam, bir tanesini gösterdik zaten.
Çıkar çıkar. Biraz zor ama.
Diğerlerini de görüyorlar.
Tamam şöyle görünüyor zaten.
Hı hı.
Buraya takılmış.
Şunlar var. Şunlar da iki yüz doksan dokuz lira dört yüz elli mililitreymiş.
Şöyle. Dur açığını gösterelim bari ya.
Çelik termos.
Şu poşette neyse şöyle göstereyim. Vallahi bazılarını öyle bir şey yapmışlar ki çıkmıyor.
Şöyle lisanslı pipetli şişe ve mataralar var. dört yüz elli mililitre kırk liraymış.
Tamam. Şöyle var. Bir de şöyle hmm, değişik modeli vardı da bu pipetli bak.
Şunlar işte.
Onlar pipetli.
Hı hı.
Hı hı.
Şuradan pipetleri de şurada.
Aynen şu mavi.
Hı hı.
Bunların iki model gelmiş. Bir böyle bir de pipetli.
Şöyle suluklar var. Bunlar da on dokuz doksan.
Bunlar da çok güzel ya. Benim hoşuma gidiyor bunlar. Bak şöyle.
Hı hı.
Şahane renkleri falan çok hoş. Bu şekilde.
Desenli sporcu matarası yedi yüz cc otuz dokuz doksan.
Şunlar değil mi?
Evet, evet.
Bunlar ne alaka?
Ne bileyim.
Oraya atmışlar. Bak şunlar. Şöyle. Çorap toka düzenleyici bulduk. dokuz dokuz doksan bunların da fiyatı. Bak şöyle. Gayet de güzel bir ürün. Şunları söyleyeyim. Bunlar çıkar mı bilmiyorum buradan.
otuz dokuz doksan bunlarla.
otuz dokuz doksan. Bunları çıkarmak zor. Çıkmayacak. Sepeti var. iki yüz yirmi dokuz lira. İkili. Şöyle bak poşetin içinde ben size göstereyim. Şöyle. Bak.
Şöyle.
Sizin için çıkarttım. Şöyle daha net görmeniz için.
Hı hı.
Şöyle. Bak şurada çok amaçlı raf var.
Bu şekilde.
iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle. Zaten sizi şuradan göster, çıkartamıyorum onu, biraz sıkışık. O şekilde.
Şurada kendinden sıkmalı mop yüz yetmiş dokuz liraymış.
Tamam, onu çıkartırız. Bak onu bile çıkarmak zor.
İç, üstünde bir şey var çünkü.
Üstüne bir şey koymuşlar. İyi ki gördüm. Bak şöyle. Şöyle bak. Bu şekilde. Elektrikli cezve var arkadaşlar. Kiwi'nin yüz doksan dokuz lira. Bayağı da güzel. Bu aslında bak bu şekilde. Şu Arzum var.
Tost makinesi.
bin dört yüz doksan dokuz lira onun fiyatı da. Bak güzel markalı bir ürün. Şu şey var, kettle, e, cam. Bak bu da gelmiş. Sinbo'nun dört yüz yirmi dokuz lira bu. Bizde bundan var.
Şöyle
Şu robot süpürge de sekiz binden yedi bine düşmüş.
hmm, markası da Viomi. Şu var. Dik süpürge iki yüz doksan dokuz liraymış şu. Şu elektrik süpürge var. E, iki bin yüz doksan dokuz lira. E, şu var.
Saç kurutma makinesi var Aprilla'nın.
üç yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde.
Şu televizyon ne kadarmış? on üç bin.
Aa, dur onun şeyi ne kadarmış? Kaç şey?
elli beş.
Heh, güzelmiş ama. Şunlar var. Şunu
on mu? on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu da elli inç.
tamam. Şunu da söyle.
O da on bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Hı.
elli inç.
Hmm.
Şunu söyleyelim bir de bak şurada bir tane Sinbo'nun elektrikli dik süpürgesi var. yedi yüz liraymış bu da.
Hmm, bak değişik bir şey. Ters koymuşlar bunu ama düzeltiriz olmadı.
Hı hı. Arzum'un blenderı var bin iki yüz lira.
Hı hı. Şu ne? Bir de şuna bakalım.
Şişme yatak.
Tamam, onu da söyleyelim. Fiyatı ne kadar bunun?
Tek kişilik dört yüz, çift kişilik altı yüz.
Evet bak bu şişme yataklar da güzel oluyor. Eskiden çok kullanıyorduk bunlardan.
Şu da ayak pompasıymış. yüz yetmiş dokuz lira.
Hmm, o da güzelmiş. E, havuz var. yüz yirmi beşe yirmi beş, iki yüz elli dört lira şöyle. Şurada bir tane şey var.
Araba.
Uzaktan kumandalı elektrik araba. beş bin dokuz yüz doksan, doksan, beş bin dokuz yüz doksan dokuz yani altı bin diyelim. Bir tane valiz var. Güzel, büyük böyle. Büyük boy. Şu markası da şöyle. yedi yüz altmış dokuz lira. B P diyor. Var var. Alıcı T V otuz iki uydu alıcılı L E D. dört bin yüz doksan dokuz lira şu.
Şu da dört bin sekiz yüz lira.
Hı hı. Bu da otuz iki değil mi?
Evet.
Şu da
Toshiba'nın bu da otuz iki.
bu da altı bin yüz doksan dokuz lira Toshiba. Bence şu iyi marka. Biz bunun büyüğünü almıştık zaten, sizlerle de paylaşmıştık. Şu var. Ee, televizyondan çünkü istiyordunuz göstermemizi. O yüzden dört bin yedi yüz doksan dokuz lira şu da.
Şu fırın ne kadarmış?
iki bin yedi yüz doksan dokuz lira bu da fırın.
Arzum'un.
Arzum'un güzel markası da.
Buharlı ütü var. yedi yüz lira.
Vallahi ne güzel bu aletiymiş bu, böyle değişik.
Kiwi'nin.
Şöyle maşa var. Saç maşası beş, ha, dört yüz lira.
Aprilla. dört yüz lira.
Evet, şu büyüğü galiba.
Şu Arzum beş yüz elli lira. Maşa bu. Bu düzleştirici.
Ha, bu düzleştirici. Tamam, ben yanlış söyledim. Tamam.
Şu da yağ ölçerli dijital baskül iki yüz altmış dokuz liraymış.
Bu da güzel, yağları ölçüyor. Hmm. Kütahya porselenin fincan takımı var. on iki parça. Bunun fiyatı da iki yüz doksan dokuz liraymış. Bak ne kadar güzel. Bir de bunun farklı modeli de vardır. Onu da göstereceğim size. Hem güzel hem uygun. Kütahya'nın bir ürünü yani. Bir de şurada farklı bir modeli vardır. Onu da gösterelim.
Şurada bak. Aynı ya.
Evet, aynı gibi.
Aynı. Biraz benziyor birbirine yani.
Böyle kutular var düzenleyici. Bunlar da yüz yirmi dokuz liraymış.
Çok havada olduğu için şimdi onları alamıyoruz. Düşer müşer. Bak şunlar var. Truva saksı No iki iki sıfır yirmi altı doksan şunlar. Şu büyükleri de beş nokta on altı litre seksen dört doksan. Şunlar var. Truva balkon saksıları seksen iki doksan No üç dokuz yazıyor. Bak şuraya. Heh.
Çok güzel yatak örtüsü gelmiş. E, fırfırlı yatak örtüsü seti daha doğrusu.
Evet bak.
A yüz bire gelmiş bu.
İki tane yastığı var. Bir de yatak örtüsü var. Şöyle fırfırlı. Bak şöyle kenarlarından belli oluyor. Gayet güzel bir ürün.
E, iki yüz kırka iki yüz altmış santimmiş. İki tane de yastık kılıfı var. elli yetmiş santim. yüzde yetmiş pamuk, yüzde otuz polyester diyor. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Erkenden bulduk, sizlere gösteriyoruz.
Erkenden bulduk. Bunun fiyatı da bilmiyorum nedir.
Yeni koymuşlar buraya. E, fiyatı bilmiyorum. Bulursak yazarız.
Aynen. Bulursak yazarız. Bak fiyatını sorduk, öğrendik. yedi yüz kırk dokuz liraymış. Çok güzel ama. Tam böyle çeyizlik.
Aynen. Boncuğu da var, evet.
Evet. Arkadaşlar A yüz bire gelecek yeni ürünlerden bak bunlar da size erkenden bulduk. Bizim A yüz bire erkenden gelmiş. Ama bunun fiyatını bulamadık. Eğer bulursak biz size şöyle aşağıya yazacağız. Şöyle ya da söyleriz bulduğumuz zaman. Bak bunlar da böyle meyve falan koyuluyor içine. Şurada döküm kek kalıbı var arkadaşlar. Bunlar da, bu da yeni ürünlerden iki yüz yetmiş dokuz lira bak bunun fiyatı. Nehir'in ürünü e, yirmi altı santimmiş. Bak şöyle size göstereyim. Mine mi, alüminyum dökümmüş. Şöyle bak Nehir'in e, papatya alüminyum döküm yirmi altı santim tart, tart kalıbı var. Bunu bir size göstereyim. Bak bunlar da yeni ürünlerden. Şöyle açıp göstereyim. Aa, bende de var bu. Bunun bir, bir, küçük, bir, bir küçüğü var bizde, söyleyemedim de. <laughs> Bir küçüğü var. Aynı renk aynı şey. Şöyle bak kaseler var. on altı santim. E, tango yazıyor. otuz dokuz doksan bunun da fiyatı. Şöyle farklı renkleri de var. Dur onları da size göstereyim. Bak şöyle kırmızı var. Şöyle yeşil var. Bak daha neler var bunda neler. Bak şu da var. Çok güzel bunlar ya. Bak şunlar kaseler var renkli. Osmanlı otuz dokuz doksanmış. Kaç santim bunlar? Ee, yirmi santim değil mi? Bir
Evet.
şöyle göremedim de. Bak bu şekilde var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yirmi yedi buçuk lira bunların fiyatı. Gayet de güzel şöyle. Şunlar da yeni galiba. Bak. Paşabahçe'nin koymuşlar buraya. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları neymiş? İkili yağlı kapaklı mantar kapaklı sirkelik. iki yüz altmış cc yetmiş dört doksan bunların fiyatı da. Şöyle. İçinde iki adet var. Şöyle bak. Yağlık sirkelik diye geçiyor.
Şöyle.
Şunu söyleyelim.
Bak şurada var bir şey, yağlık baharatlık seti elli dokuz doksan. Bir de şuna bakalım mı nasılmış? Şöyle bir bakalım. Zaten açık bu. Şöyle bir bakalım nasılmış. Bak. Şöyle. Bak ne güzelmiş bu. Şöyle elimi de çekeyim var. iki yüz elli cc ikili yağlık set var arkadaşlar. Ee, Sarino cam diyor. Bunun fiyatı da metal standlıymış. altmış dokuz doksan. Şunu da bir göstereyim size. Bakalım nasılmış.
Şöyle bir tane çok amaçlı rende var. Bu da yüz kırk dokuz liraymış.
Ha, bak şöyle bunu da göstereyim size. Şöyle yakından. Ben de merak ettim. Hmm, şeye benziyor. Biraz daha küçüğü. Şokta, şokta da var ya bunlardan.
Hı hı.
Onun bir küçüğü. Var. Sızdırmaz saklama, saklama kabı üçlü. Bunları bayağıdır biz arıyorduk. Sonunda gelmiş bizim A yüz bire. E, altmış dokuz doksan. Bak bunlar üçlü şöyle resimde görüldüğü gibi. Şimdi açamıyorum bunları. Çünkü şeyli, streçli. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Bambu kapaklı desenli borosilikat kupa iki yüz milim otuz dokuz doksan. Şöyle isim harfinize göre. Ha, ikisi de H çıktı. Dur bakayım başka ne? Ha, bir de Y çıktı. Bu şekilde harfleri var tabii ki.
Şu reçellik de yetmiş dokuz lira.
Tamam. Bu da bak şöyle bayıldım.
Altılı.
Altılı. Bak, bunlar da çok güzelmiş ha. Bayıldım bunlara. Bak şurada e, yeni gelecek ürünlerden e, temizlik kova seti gelmiş. Bir adet mop dört yüz yetmiş beş T L. Şöyle ben size resmini göstereyim. Açmışlar bunu ama ben böyle şu şekilde açılsa nasıl olur bilmiyorum.
Hı hı.
Onu kapatabilir miyim? Bakayım mı? Bakalım mı?
Yok bakma ya.
Bak şöyle açılmış ama.
İp Ahmet'in bir ürünü.
Tamam.
Açma anne.
Tamam. Tet çarşaf var. yüz kırk dokuz liraymış bu. Bu da yüze iki yüz ölçüleri var, var bunların. Bunlar da bebek lastikli çarşaf altmış dokuz doksan. Şunlar, şu ikisi. Ölçüleri de burada zaten yetmişe yüz kırk. Şöyle şeyler var ama yastık kılıfları. Bunların fiyatını göremedim ben ama güzel. Şöyle bak renkleri güzelmiş. Şey olarak da güzel. Dokuları da güzel kumaşları. Şöyle çift renk çerezlikler var. Bunların adeti de yirmi dört doksan. Şöyle bir bakalım. Mavisi de var değil mi onun? Bak ne güzel. Şöyle mavi de var. Yeşil de var. Bir de şu yeşili göstereyim. Bir saniye. İçinde kağıt varmış bak. Şöyle güzel ürünler var arkadaşlar. Bunlar borosilikat bardak ve e, şey mi var onun?
Pipet.
Pipet. Pipet set. doksan dokuz lira doksan kuruş. Şöyle pipetleri de var arkada.